Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere sayın milletvekillerimizi, sayın belediye başkanlarımızı da sahneye davet ediyoruz. Diyanet İşleri Başkanımızı sahneye davet ediyoruz. TOKİ Başkanı, Emlak Konut Genel Müdürü, Kentsel Dönüşüm Başkanı'nı sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen.
İlahi ya Rabbi, sen Rahmansın, Rahimsin, bizlere nice nimetler verdin. Vermiş olduğun namütenahi nimetlerden dolayı sana hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Hamdimizi, şükrümüzü kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, yüce kitabında buyuruyorsun ki ve elleyse lil insani illa ma sa'a. İnsana ancak ve ancak çalıştığının karşılığı vardır. Çalışmasının karşılığı vardır. Bu yüce vade bizleri nail kıldığın için sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu mekanların yapılmasında emeği geçen işçisinden mimarına hepimizin bütün geçmişlerimizin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Şehrimizi, ilçemizi, milletimizi, devletimizi her türlü afetlerden, felaketlerden, depremden, yangından, selden muhafaza eyle ya Rabbi. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
Tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana vestur uyubena bi sırrı suretil Fatiha. Hazır mıyız? Ya Allah! Bismillah.